Bir handbol takımının sahaya çıkardığı oyuncu sayısıdır.
7.
İşte o kadar. 400 puan değerinde. Gül şarabı da denilen bir tür pembe şarap.
Roz, roze.
Roz ya da rose. 400 puan değerinde. Yasal anlamındaki Arapça kökenli bir sözcük. Yasal.
Meşru.
Meşru aradığımız cevap 900 puan değerinde. Efendim film ve fotoğraf kağıdının özel bir sıvıya batırma işlemine banyo denir.
Banyo.
Bu cin fikirli düşünce kurnazlık.
Hinlik.
Hinlik 600 puan daha. Müstakbel gelinin ailesi ve yaşadıkları konut.
Kız evi.
Kız evi, nazevi 600 puan daha. Anneye göre çocuğunun babaannesinin kızı.
Görümce.
Görümcedir o hala. Babaya göre çocuğunun teyzesinin kocası.
Bacanak.
Elbette bacanak.
<laughs> Ama.
700 puan daha. Yorgunluktan nefes alamayacak duruma gelmek.
Silmek.
Hande Hanım. Tünüyle, eksiksiz bu anlam.
Tas tamam.
Bravo. Kirinden arındırılmış olanı sudan geçirmeye durulamak denir.
Durulamak.
Bu